Merhaba. Fotoğraflarınızı konuşturmak nasıl yapılır merak ediyorsanız bu video tam sizin için. Herkese merhaba. Son zamanlarda sosyal medyada çok meşhur olan fotoğraflarımızı birer animasyon film sahnesine çevirmeyi hepimiz yaptık. Herkes sosyal medyada paylaştı. Şimdi bunun bir üstünü anlatıyorum sizlere. Bu fotoğrafları konuşturmak, fotoğraflardan gerçekten sesli animasyonlar oluşturmaya gelin birlikte bakalım. Bu oldukça basit. Ben bunun için hedra nokta com adresini kullandım. Siteye girdiğimde sağ üst tarafta bir üyelik girişi istedi benden. Çok da kolay şekilde tanımlı Google hesabımdan bunu yaptım. Siteye girer girmez size bir dört yüz kredi veriyor. Ben şu anda birkaç deneme yaptığım için üç yüz yirmi yediye kadar düştü. Bundan sonrası daha da basit. Bir prompt yazmam lazım. Çok detaylı bir prompta gerek yok burada. Ben oldukça basit bir prompt yazdım gördüğünüz gibi. Şimdi buralar önemli. Önce bir fotoğraf yüklemem lazım. Bilgisayarımdan bir fotoğraf yüklüyorum. Yani canlandıracağım, seslendireceğim fotoğrafı yüklüyorum. Şunu deneyelim. Bu sırada yerde köpeğim koşuyor. Hamur. Fotoğrafı koydum. Bir de benden bir ses isteyecek tabii ki. Onun için de buraya basıyorum. İstersen bilgisayarımdaki bir sesi kullanabilirim. İstersen buraya bir yazı yazabilirim ama ben şu anda aynı anda kayıt alacağım. Hadi bakalım. Merhaba. Fotoğraflarınızı konuşturmak nasıl yapılır merak ediyorsanız bu video tam sizin için. Sanırım bu yeterli olacak. Bir kontrol edelim. Merhaba. Fotoğraflarınızı konuşturmak nasıl yapılır merak ediyorsanız bu video tam sizin için. Oldukça güzel. Şu başındaki boşlukları sileyim. O kadar uzun boşluğa ihtiyacım yok. Burada istersem arka planı temizleyebilirim. Fakat ben oldukça iyi bir kayıt oluyorum şu anda. O yüzden buna ihtiyacım olmuyor. Videoya ekleyelim. Ve hadi bakalım yapalım. Bunun için benden elli iki kredi isteyecek. Gördüğünüz gibi üç yüz yirmi yediden de elli iki karakter, elli iki kredi düşecek. Buyurun. Yaklaşık yirmi dakika içerisinde görüntüleri oluşturabildim. Ee, ben iki tane görüntü oluşturmayı denedim. Bir tanesini de videodan önce yapmıştım. Önce ona bakalım birlikte. Merhaba, ben Utku Haser. Sizlerle birlikte günlük hayatı kolaylaştıran uygulamaları izleyeceğiz. Hadi başlayalım. Ee, bence kötü değil. Bakalım. Merhaba. Fotoğraflarınızı konuşturmak nasıl yapılır merak ediyorsanız bu video tam sizin için. Bence oldukça güzel olmuş. Biraz daha doğru ve iyi prompt girildiğinde sanırım daha iyi görüntüler verebilir.
İzin ver.
İçeriye koyduğumuz görselin de kalitesi inanılmaz önemli. Bu sebeple benden tam bir geçer not aldı. Özellikle eğitim videolarımızda, eğitsel videolarda çok fazla işimize yarar. Mutlaka kullanın.